Hopa'ya eşkıyaların indiğini bilmiyordum.
İşte o gerçek. Eşkıya şehre inmiş. Sayın Başbakan, günaydın ya da good morning ya da sabah-ı şerifleriniz hayrola. Memlekette herkes bundan söz ediyor. Memlekette herkes bu gerçeğin acısını çekiyor. İş yerleri ateşe veriliyor, kredi borcu ödenmemiş araçlara düşen ateş gece karanlığını aydınlatıyor, Türk bayrağı asan bakkalın camı çerçevesi iniyor, belediye otobüsünde on yedi yaşındaki Serap'ımız can veriyor, memleketin Vatan Caddesi'nde bayrağımız indiriliyor, silahının kabzasına ay yıldız yapıştıran polislerimiz B D P'lileri tahrik etmesin diye yürüyüş güzergahındaki bayraklarımızı indiriyor. Siz hala tüneldesiniz, kanaldasınız. Ülkenin altı oyuk oyuk, toprak çöktü çökecek. Siz Ferhat gibi dağları delme rüyasındasınız. Ama aramıza hoş geldiniz Sayın Başbakan. Eşkıya şehre inmiş diyerek gerçeği görenlerin kulübüne hoş geldiniz. İktidarı devraldığınız gün gıkı çıkmayan terör sizin döneminizde gemi azıya aldı Sayın Başbakan. Ve bunu söyleyenlere bedeller ödettiniz Sayın Başbakan. Olup biten karşısında yerinizde oturup ayağa kalkmazken ayağa kalkmayanları cezaevine gönderdiniz Sayın Başbakan. Memleket sevdalıları yıllardır söylüyor size. Oysa siz eşkıya şehre indi diyenlere ne cevap vermiştiniz Sayın Başbakan?
Güzel şeyler oluyor. Umut verici gelişmeler oluyor.
Güzel şeyler oluyor dediğiniz eşkıyanın şehre inmesiydi Sayın Başbakan. Bugün itiraz ettiğinizi daha dün alkışlıyordunuz ve zaten sizden aldı bu cüreti şehre inen eşkıya. Öyle gizli kapaklı da inmedi eşkıya. Rezervasyonu siz yaptırdınız, bileti siz aldınız. Yanlarına yolluğu da siz koydunuz. Karşılayan da sizdiniz, bu inişten memnun olan da. Ayaklarına kadar gönderdiniz hukukçuları. Tahrik olmasınlar diye Mustafa Kemal'in fotoğrafını bile astırmadınız odalara. Geldiler. Onlar gelince cesaretlendiler. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Mersin'de, Adana'da, Aydın'da, Trabzon'da, Samsun'da, Van'da, Hakkari'de, Diyarbakır'da, nefes aldığımız her yerde, şehri İstanbul'un Vatan Caddesi'nde bile cüretkar oldular. Yükselen değer yaptınız bölücülüğü. Ne derler sizin oralarda? Trendy bir mesele yani. Size ve hükümetinize has ile başlayan sözler ettiklerinde de sustunuz, memleketin vekilleri ellerine taş aldıklarında da, polisi tokatlayana da sustunuz, şehit verdiğimiz saldırıları eşkıyanın penceresinden yorumlayanlara da. Sizden aldılar cesareti Sayın Başbakan, sizin politikalarınızdan. Ve bugün otobüsünüze bir taş gelince mi anladınız? Millet kahrından bağrına taş basmış otururken otobüsünüze gelen birkaç taş mı fark ettirdi size gerçeği? Bugüne kadar hep o eşkıyaya inandınız. Millet yıllardır söylüyor ve siz yıllardır uyaranları hep eşkıyadan beter ilan ettiniz. Şimdi Devlet Bakanı Hayati Yazıcı topa giriyor ve bakın ne diyor.
Güvenlik zafiyeti, bir önlem eksikliği olduğunu söylemek mümkün. Ama güvenlik güçlerimiz bu tür unsurlara gerçekten bu şekilde eylem koymaları noktasında göz açtırmamaları gerekir.
Bayrağı hedef alanlara göz açtırılması, hatta gözlerinin dört açılmasını yadırgamazken, hidroelektrik santrallerini protesto için toplanan kalabalığı biber gazına boğmak mıdır güvenliği sağlamak? Eğri oturup doğru konuşalım. O küçücük grubu hedef alıp kenti biber gazına boğunca herkesi sokağa dökmeyi başaran zihniyet, büyük kentlerin sokaklarını eşkıyaya teslim eden zihniyettir. Nihayet anladınız. Eşkıya şehre inmiş. O eşkıyayı şehre getiren turizm acentasının sahibi millet değil, hükümet. Ve o taşı size atan da bir eylemci değil Sayın Başbakan. Siz yanlış gördünüz. O taş gökyüzünden geldi. Dedik ya, her şerden hayır doğar. Siz de bu vesileyle geleceğimizi hedef alan gerçeği gördünüz Sayın Başbakan. Haklısınız. Eşkıya şehre indi. Biletlerinin üzerinde de ampul işareti var.